Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç akşam itibariyle piyasa kapanışını değerlendirelim. Bugün kabine toplantısı da vardı. Kabine toplantısından piyasayı aman aman etkileyecek bir gelişme çıkmadı. Zaten kabine toplantılarında da abartılacak bir gelişme piyasaya sunulmuyor. Çok nadir oluyor. Ee, baktığımızda arkadaşlar bugün hem kur tarafını değerlendireceğiz, hem Borsa İstanbul'u hem de altın tarafına ufaktan bir değineceğiz. Dolar endeksinin durumu da ortada zaten. Borsayla başlayalım. Borsada bugün ikili tepe mevzusu var. Burada ikili tepe mevzusuna takılmayacaksınız. Şimdi tarihi zirve denendi ve denenmesiyle birlikte bir kar satışı geldi. Bu gayet normaldir. Şimdi siz bunu kabul edemiyor ya da her hareketi bir formasyona dönüştürmeye çalışıyorsanız bizim işimiz çok büyük yani. Burada biz bunun için işin içinden çıkamayız asla. Şimdi burada birinci tepeyi yaptı, evet. Burada hemen ikinci tepe. Ya bir dur. Bir burada bir dokuz haftalık ortalama değerin altında bir kalıcılık görecek misin? Şimdi onu da açayım. Bir takip et. Burada zaten ikili tepe diyebilmen için şuradaki şu destek hattının bir aşağı yönlü kırılıp çalışması gerekiyor. Ve burada bir matematik yürütmen gerekiyor senin. Yani şöyle kabaca bir değerlendirme alacak olduğumuzda endeksin şu anki görüntüsünden altı bin sekiz yüzlere doğru bir hareket sergileyeceğini destekleyen bir piyasa var mı? Birincisi buna bir bak. E, yabancı çıkışı var. Şöyle böyle yabancı çıkışı falan yok. Sadece kar realizeleri var ve sektörel değişimler var. Bunu endeks dört bin dört yüzlerden sekiz bin dört yüzlere gelirken biz bunu sürekli yaşadık. Şimdi bunun yeniden bir dönemsel etkisini takip ediyoruz. Yok, o öyle oldu, bu böyle oldu, ikili tepe oluyor, bu oluyor. Ya bir durum, ikili tepe olduğu falan yok. Bir sakin olun. Yani bir heyecana kapılmaya <laughs> gerek yok. Siz böyle yaparsanız bu piyasada siz olamazsınız. Bunu her zaman için söylüyorum. Şu an büyük balıklar piyasaya girmeye başladı. Özellikle başta enerji olmak üzere çok ciddi derecede bir hareketlilik göreceğiz bu kış itibariyle. Örneğin e, bahar yaz aylarındaki yükselen potansiyel şirketler yerini e, kış ağırlıklı şirketlere bırakacak. Yani sezonsal etkiler. Mesela burada enerjileri hep dedik ikiye böldük. Birincisi yenilebilir enerji kaynakları bahar ve yaz aylarında, fosil yakıtlı enerji kaynaklarıyla beslenen, e, santraller, şirketler, onlar bunlar da işte bir Ekim itibariyle zaten elektrik zammı da gelecek. E, kömür fiyatları da düşük. Burada üretim maliyetleri de, e, iyi seviyelerde. Örneğin termik santraller, yeni halka arz olanlar, olacak olanlar da var. Bakın İşte e, temiz enerji diye anlaşmalar yapılıyor. Başta Avrupa, sonrasında biz sürekli olarak termik santrallere destek veriyoruz. Neden? Açık çok fazla. Yani bu e, sürdürülebilir ya da kısa ve orta vade ya da işte iki bin otuza kadar işin içinden çıkılabileceği bir durum değil. Bunu işte anlamak gerekiyor. Ve ülkemizin de bu işe, yani fosil yakıtlara halen ne kadar büyük destek verdiğini de unutmayın. Ve bunlarla birlikte de değerli dostlarım otomatik olarak bilançolarda uçup gidecek. Ekim ayında zaten takip edeceğiz bilançoları da. Yani genel görüntü bu. Çok da fazla dillendirmeye gerek yok şu anda Borsa İstanbul'u. Söylediğim gibi burada beşinci dalgayı takip ediyoruz. Şu direncimiz aşıldığı takdirde daha hızlı gideceğiz. on bin, on bin beş yüzlere doğru hareketlerimizi izleyip göreceğiz. Ama yok. Yani sürekli bir terane, sürekli bir hikaye yazılıyor. Olur. Böyle dönemlerde olur. Küçük bir e, orta ölçekteki yatırımcı illaki öpülecektir ama siz öpülmeyin. Arkadaşlar dolar endeksine baktığımızda yüz yirmi hareketini devam ettiriyor. Yani kabaca baktığımızda evet şu anda yüz altıdan yüz yirmi ya çok zor diyenler olabilir. yüz on beş çok zor diyenler olabilir. E daha dün yüzlü seviyelerdeydik. Bakın bugün yüz altılara geldik. Tepe seviyelerinin bir bir aşıldığını görebiliyorsunuz ve aşılan tepelerin destek konumunda çalıştığını da görebiliyorsunuz. Şimdi ikinci tepemiz de aşıldı. Burası bizim için önemliydi. E, şimdi ne yapacağız ya da ne yapacaklar? Arkadaşlar burada söylediğim gibi dünya piyasalarına nakledilen, enjekte edilen, karşılıksız basılan Amerikan doları ana vatanında toplanmak zorunda. Yani tüm dünyada olduğu gibi başta Amerika Birleşik Devletleri'nde bir enflasyon, bir ekonomik kriz devam ediyor. Ve bu krizle baş edilebilmesi için piyasadaki, dünya piyasalarındaki, dünya piyasasına hükmeden A B D ekonomisinin karşılıksız bastığı dövizleri yakması gerekiyor. Yakması için de para ana vatanında değerli olacak. Anlaşıldı herhalde. Yine üzerinden geçiyorum. Yani siz şimdilik bunu takip edeceksiniz. A B D on yıllık tahvil faizlerine geldiğimizde ise dört elli beş seviyelerindeyiz. E burada da tahvil faizi getirileri gayet iyi ve bu daha da artacak. Dolar endeksi de zaten bu noktayı destekliyor. E bununla birlikte beş otuz beş buçuklara doğru hareketleri göreceğimizi zaten söylemiştik. Göstergelerimiz ekstra pozitif. R S yetmişe artık yerleşiyor. Tehlikeli yükseliş bölgelerine yerleşiyor. E o zaman burada biz neyi takip edeceğiz dedik? Dolar bazında altını. İşte geldik gene buraya. Şimdi arkadaşlar bakın, böyle heyecana kapılır iseniz böyle zararı yazdırırsınız. Ben dün de altın için özel bir analiz yaptım ama izlemiyorsunuz. Siz çünkü düşüş yönünde ya da aşağı yönlü bir hareket bekleyen bir kıdemli analist Videosuna e, prim vermezsiniz. Ben sizi çok iyi tanırım. Ama ben güzel bir kapak atsam şöyle olacak, şu kadar zaman içerisinde şuraya gidecek diye o video birkaç saatin içerisinde yüz binin üzerinde izlenme alıyor. Benim amacım bu değil. Siz bunu anladığınızda iş işten geçmiş olacak ve siz bu piyasadan silinmiş olacaksınız. Bakın bunu elinde on bin lira olan adam da on milyon olan adam da anlasın. Altının gözü aşağıda, bir ayağı çukurda. bin dokuz yüzün altında dünya borsaları da zaten burada etkilenir. Bunu da söyleyeyim. Şu anda bizim takip ettiğimiz e, asıl destek seviyesi şurası. Şöyle kabaca takip edelim. Neden burası önemli? Daha önce buradaki yükselişten sonra şu bölgedeki, yani bin sekiz yüzlerden itibaren burada bir onay alıyor. Daha sonra buradan bir destek alıp toparlanma arayışına çıkıyor. Ama tepeden gelen hattı takip ettiğimizde tepe seviyeleri düşük kalıyor. Bu da ne anlama geliyor? Altının üzerinde bir satış baskısı var. Bu satış baskısında bin sekiz yüz seksen beş dolar önemli bir ana destek seviyesi diyor bize grafik. Şimdi bu grafiği biz oramızdan buramızdan okumaya çalışır isek ya da kendini piyasada çok üst düzey bir analist, üst düzey bir ekonomist, üst düzey bir stratejist zanneden bir hayalperestin peşinden koşar isek buranın altında bizi arkadaşlar çevirirler. Böyle pervane gibi çevirirler. Ne olduğumuzu anlayamayız. Size onu söyleyeyim ve zaten ilk gideceğimiz noktada bin sekiz yüzler. Kabaca şu an için bir yüz dolar daha bir geri çekilme alanı bizleri bekliyor. Umarım anlaşılıyor. Negatif, yani altının duruşu negatif. Dün de söyledim. Bugün de sıfır altmış beş şu an itibariyle aşağıda. Gördüğünüz gibi. Ve göstergede zaten burada aşamadı ve bunu bir kez daha söylüyorum. Burada gram altının grafiğine çok fazla değinmeyeceğim. bin yedi yüz yirmi beş bin altı yüz otuz aralığında işleme girilmeyecek. Yani burada bana göre alım yapan ya da satım yapan adam zarar. Altı da sizin, üstü de sizin zaten. Bunu bilin yeter. Umarım net bir şekilde anlaşılıyor. Kur tarafına geldiğimizde ya işte görüyor musunuz yirmi yedi otuzlara geldik. yirmi yedi otuza gelmenin hiçbir sebebi ya da hiçbir e, yukarı yönlü gidişi destekleyen bir açıklaması yok. Şu andaki yukarı yönlü böyle günlük sıfır yirmi beş sıfır otuz şeklindeki hareketlerin sebebi dolar endeksinden, yani dolar tüm dünyada şu anda değer kazanıyor. Bu bize karşı olan bir durum değil ya da iç piyasa hareketlerinden, iç piyasa dinamiklerinden kaynaklı bir durumda değil. Zaten biz giderek sıkılaşıyoruz. Sıkılaşma adımlarımız devam ediyor. Bakın bugün gördüğünüz kredi kartı e, Faiz oranlarına yüzde on daha bir e, kabaca zam geldi. Yani biz sıkılaştığımız sürece kurun önündeki set geçerliliğini koruyor. Şu an yirmi sekizin üzerine arkadaşlar bir görelim. Görmediğimiz sürece bugün işte yirmi yedi yirmi beş, dün yirmi yedi yirmi, ondan önceki gün yirmi yedi on beşti. Her gün beş kuruşun lafını yapıp burada analiz yapacaksak ohoho, yani burada işimiz gerçekten çok uzun. Kendinizi hırpalamayın, kendinize zarar vermeyin arkadaşlar. Atılan adımları, gelen müdahaleleri ve jeopolitik anlamdaki küresel sermaye nasıl şekilleniyor ve burada şu anki konjonktürde nereyi takip edeceğiz? Siz bunlara odaklanmanız gerekiyor. Ama yok işte örneğin kıdemli, biz sadece bunu takip ediyoruz. Bu adam bu ne derse biz bunu yapacağız. Ya da X analist ya da X ekonomist şunu söylüyor, bunu yapacağız. Böyle yok arkadaşlar. Yani bunu her zaman için söylüyorum. Ben dahil piyasa kimsenin babasının malı değil. Herkes stratejisini, öngörüsünü sunar. Kimi siyasi görüşüne göre yorum yapıyor. Bu çok fazla var. Bu çok yanlış bir şey. Paranın olduğu yerde bunlar asla olmaz. Siyaset, din, dil, ırk, bunlara asla prim verilmemeli. Çünkü bu çok büyük bir hata olacaktır. Para duygusallığı kabul etmeyecek bir araçtır arkadaşlar. Bu e, böyledir yani. Para sadece bir araçtır. Bunu bir araç olarak, bir yatırım e, aracı olarak eğer değerlendirebilirseniz sadece bu noktada daha iyi sonuçlar alırsınız diye düşünüyorum. Borsa tarafında da söylediğim gibi burada bir ayrışma olacaktı. Şimdi onun içerisindesiniz. E, söyledik yani bunların olacağını dile getirdik kardeşim. Şimdi Sasa gitmiyordu mesela. Sasa gitmeye başladı. Baskılanan birkaç enerji şirketi vardı. İki gündür tavan yapıyor mesela. Görüyorsunuz. E, Zoren baskılanıyordu. Endekse göre ucuzdu. Zoren hareketlendi mesela. E, Türk Hava Yolları çok fazla gitti endekse göre. Ya da endeksle hemen hemen aynı gitti. Şimdi bunlar din, dinleniyor. Yani bu ayrışma normal. Bunun olacağını da söyledik. Yani burada sürpriz bir durum yok bizim için. Bugünlük böyle arkadaşlar. İşinize gelir gelmez. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben korkulacak bir durumun içerisinde değilim. Gayet relax bir şekilde yatırımlarımı takip ediyorum. Ve borsada kalmaya da zaten ağırlık olarak devam edeceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Bana kızmayın, dost acı söyler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.